Herkese selamlar. İnanç Çelik ben. GNC Yapı Gayrimenkul'den tanıtımlarımıza devam ediyoruz. Bugün özel bir site içerisindeyiz. Dubleks daire tanıtımı yapacağız sizlere. Denize 600 metre mesafedeyiz. Fiyatımız 6 milyon 350 bin TL. Full eşyalı, eksiksiz deniz manzaralı bir dubleks daire tanıtımı yapacağız sizlere. Güvenlikli, havuzlu özel bir site içerisindeyiz. Gerçekten keyifle yaşayabileceğiniz bir siteden tanıtım yapacağız sizlere. Burası havuz alanımız. Sitemizde toplam 2 havuzumuz var. Güvenliğimiz mevcut. Bakımlı, keyifli bir site burası. Dairemizde eksiksiz eşyalı ve deniz manzaralı bir dubleks daire. Dediğim gibi denize 600 metre mesafedeyiz. Yürüyerek denize gidip gelebilirsiniz. Akbük'te sayılı sitelerden birindeyiz. Bu sitede gerçekten çok fazla sayıda satılık çıkmıyor. Çıktığında da çok kolay satışlar gerçekleşiyor. Bu dairemizde bu emsalde bir daire. Birazdan dairemizin içini gezdiğimizde sizler de bana hak vereceksiniz. Fiyatımız 6 milyon 350 bin TL, pazarlığımız mevcut. 2+1 eşyalı dubleks daire. Burası havuz alanımız. Hemen havuzun yan tarafındaki bloktan tanıtım yapacağız sizlere. Dairemiz birinci katta dubleks bir daire ve deniz manzaralı. Dairemizin içine geçip iç detaylarını da görelim. Şimdi dairemizin içerisine geldik. İçeriye girmeden önce sağ tarafta bir alanımız var. Bu sonradan kapatılarak bir vestiyer alanı yaratılabilir ya da bir depo alanı olarak da kullanılabilir. Zeminden hemen çıktık. Birinci kattayız. Birinci kattaki dairemizin tanıtımını yapacağız sizlere. Havuzdan başlamıştık. Havuz detaylarını aktarmıştık sizlere. Hemen içeriye girdiğimizde salon alanına denk geliyoruz. Açık mutfaklı bir salona sahibiz burada. 2+1 dubleks dairemiz. Salonumuzun hemen ön tarafında da güzel deniz manzaralı bir balkonumuz var. Hemen balkon alanına geçelim. Manzaramızı ve havuzumuzu seyredelim. Sonra iç detaylarıyla devam edeceğiz. Burada güzel bir havuz manzaramız var ve şahane bir deniz manzarasına sahibiz. Üst kattaki bir odamızdan çok daha net bir şekilde denizi görüyoruz ama balkonumuzdan da güzel bir manzaraya sahibiz. Özel bir site içerisindeyiz. 2+1 dubleks daire tanıtacağız sizlere. Fiyatımız 6 milyon 350 bin TL, pazarlığımız mevcut.
L şeklinde bir balkona sahibiz. Balkonumuz oldukça kullanışlı, oldukça geniş bir balkon ve hemen ön tarafından da açılır kapanır tentelerimiz var. Güneş öğleden sonra karşıya geçtiğinde de bu açılır kapanır tentelerimizi açıp bu şekilde açılır kapanır tentelerimizi açıp güneşten de bu şekilde korunabiliyoruz. Dediğim gibi güzel bir balkon alanına sahibiz. Balkondan hem havuz manzarasına sahibiz hem de deniz manzarasına sahibiz. Hemen salon alanımıza tekrar geçiş yapalım. Eşyalı dairemiz eksiksiz. Bütün klimaları, oturma grubu, mutfak eşyaları dahil hazır bir şekilde teslim edilecek alıcısına bu şekilde teslim edilecek. Alan kişi herhangi bir masraf yapmadan direkt tatilini yapabilir. L şeklinde bir mutfak alanımız var. L şeklinde gayet kullanışlı güzel bir mutfak alanımız var. Çok büyük bir mutfak değil ama tabii ki bu daire için yeterli alana sahip. Hemen sol tarafta ankastre setimiz var. Ortada lavabomuz, sağ tarafta bulaşık makinemiz ve en sağda da buzdolabımız bulunuyor. Şöyle mutfağın hemen karşısında da bir dolabımız var. Bu da yüklük olarak kullanılıyor. Mutfaktan çıkış yapabileceğimiz bir de balkonumuz mevcut. Şöyle kısaca balkonu da gösterelim. Ön alandaki balkon gibi L şeklinde dönüyor. Oldukça büyük bir balkon. Burası da güneşe göre kullanılabilir. Arka tarafımız zaten herhangi bir yapılaşmanın olmadığı bir arazi. Sonrasında tabii ki yapılaşma olabilir ama şu an gayet güzel bir görüntüye sahip. Herhangi bir yapılaşma olmadığı için de manzaramız da güzel. Ön tarafta zaten deniz manzaramız vardı. Üst tarafta da orman manzarasına sahibiz. Salonumuz bu şekilde. Merdivenden çıkacağız. Üst kattaki odalarımızı göstereceğiz sizlere. Fiyatımız 6.350.000 TL. Pazarlığımız mevcut. Gayet kullanışlı güzel merdivenlerimiz var. Traverten renklerinde, renkleri de gayet hoş. Onu da söyleyeyim sizlere. Üst kata çıktığımızda bir koridorumuz var. Koridorun hemen karşısında banyomuz, sol tarafta çamaşır makinemizin yeri ve üzerinde de elektrikli ısıtıcımızın yeri mevcut. Hemen banyomuzu gösterelim. L şeklinde bir duşakabinimiz var. Hemen yan tarafında banyo dolabımız, sağ tarafta da klozetimiz yerleştirilmiş. Burası bir dubleks daire ama çatı yüksekliği oldukça kullanışlı, oldukça rahat. Onu da söyleyeyim sizlere. Hemen ilk odamıza geçeceğiz. İlk odamız yaklaşık 8-10 metre civarında. 2 adet tek kişilik yatağımız ve bir kanepemiz sığmış. Tabii ki alıcısı burayı dilediği şekilde kullanabilir. İsterseniz çift kişilik yatak yerleştirirsiniz. İsterseniz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Arka tarafı gören bir de sürgülü penceremiz var. Arka tarafı da şöyle gösterelim. Şu an için herhangi bir yapılaşmanın olmadığı bir arazi var ve Otopark alanlarımız arka tarafta. Aracımızı arka alandaki otoparka bırakıp direkt evimize bu şekilde geçiş yapabiliyoruz. Burası ilk odamızdı. Toplamda iki odamız var. Güzel bir salonumuz. İki adet de güzel balkonumuz mevcut. Hemen ikinci odamıza geçelim. İkinci odamızın şahane bir deniz manzarası var. Şöyle bir manzarayı gösterelim önce. Penceremiz küçük ama gayet güzel bir manzaraya sahibiz. Saplıada'nın şahane görüntüsünü görebiliyorsunuz. Sağ tarafta sitemizin havuzu mevcut. Bulunduğumuz alanda iki adet havuzumuz var. Bu site iki kademeden oluşuyor. Biz üst kademedeyiz. Üst kademede de iki adet havuzumuz var. Odamız da yaklaşık 18-20 metre civarında bir ölçüye sahip. Şöyle bir elbise dolabı koyulmuş buraya. Çift kişilik yatağımız var, klimamız var ve oldukça da büyük bir alan kalmış. Onu da söyleyeyim sizlere. İsterseniz buranın dizaynını değiştirebilirsiniz tabii ki. Şu anki mülk sahibimiz bu şekilde kullanıyor. Şöyle deniz manzarasını tekrar gösterelim. Odalarımızı tekrar şöyle kısaca gösterelim. Aşağı inelim salonumuzdan, tekrar ilk kattaki balkonumuzdan videomuzu sonlandıracağız. Toplamda iki odamız, güzel bir salonumuz var. Bir adet banyomuz var. İki adet güzel balkona sahibiz. Fiyatımız 6.350.000 TL. Pazarlığımız mevcut. Denize 600 metre mesafedeyiz ve 600 metre sonra ulaştığımız plajda halk tarafından sevilerek kullanılan güzel bir kumsal, güzel bir plaj. Onu da belirteyim sizlere. Tekrar şöyle salon alanına bir gelelim. Güzel bir salonumuz var. Evimizin giriş kısmında sonradan kapatabileceğimiz bir ardiye alanı ya da vestiyer alanı var. Mutfağımızı da şöyle bir daha çekelim. Gayet güzel, kullanışlı, kibar bir mutfak. Eksiksiz eşyalı, alıp direkt yerleşebileceğiniz bir yazlık. İlk kattaki balkonumuz da gayet kullanışlı, gayet güzel. Şöyle tekrar yan tarafı bir daha gösterelim. Burası küçük, buraya herhangi bir şey yerleştiremezsiniz ama ön tarafa rahatlıkla masanızı yerleştirip yemeğimizi yiyebiliriz, kahvaltımızı yapabiliriz ya da buraya bir salıncak yerleştirip bu şekilde de kullanabiliriz. Hem deniz manzarası hem havuz manzarası mevcut. Özel bir site içerisindeyiz. Denize 600 metre mesafedeyiz. 2+1 dubleks tanıtımı yaptık sizlere. Dubleks dairemiz hemen giriş katın üzerinde birinci katta bulunuyor. Fiyatımız da 6.350.000 TL. Fiyatta pazarlığımız mevcut. İlgileniyorsanız, hoşunuza gittiyse, beğendiyseniz bizlere ulaşabilirsiniz. GNC Yapı Gayrimenkul İnanç Çelik ben. Yeni bir tanıtımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.